Beykent TV ekranlarından herkese merhabalar. Yeni yıla geri sayım başlamışken biz de yeni yıl heyecanını sokakta almaya çıktık. Evet, yeni yıla geri sayım başladı. Önce sizi tanıyalım, sonra da duygularınızı alalım.
Ben Bilgin, Almanya'da yaşıyorum. Tatile geldim diyelim. Yeni yıl için güzel şeyler söylemeyi çok <laughs> isterdim. Dilerim tabii her şey güzel olur, her şey daha iyi olur, daha iyiye gider. Her şeyin daha iyi olabilmesi için ilk önce şu koronanın kalkması gerekiyor ama bunun da kolay kolay kalkacağını düşünmüyorum. Buna çok üzülüyorum. Hayatımızı çok etkiliyor. Çok fazla hayatımızın içinde, yani yaşantımızı etkiliyor ve artık yetti diyoruz. Ama herkes için tabii her şeyin çok güzel olmasını diliyorum.
Ben Emre Eskin, radyo televizyon öğrencisiyim. Yeni yıl her zaman olduğu gibi yine heyecanıyla geliyor. Her yeni yılda klasik olan şeyler aşk, para, mutluluk deniyor ama daha öncesi huzur ve sağlığın gelmesi lazım bizlere. Bu yüzden de öğrencilerin iş bulması, her zaman için çalışma fırsatlarının ayarlanması gerekiyor. Umarım yeni yılda bunları başarabiliriz.
Ben Mehmet Yayla, üniversite öğrencisiyim. Yani normal standart bir yıl geçirdim. Büyük ihtimalle bir standart yıl daha geçireceğim bu şekilde.
İsmim Adnan, yaşımı da söyleyeyim 56. Yeni yıla gireceğimiz her zamanki gibi bir hedefimiz yok. Hedefim kızım. Yani kızıma bir şey yapabiliyorsam bu zamanda da çok zor. Hiçbir hedefim yok yemin ediyorum. Hiçbir şey yok.
Hayaller?
Hayallerim kızım yine. Beşiktaş'ın şampiyon olması. Yeni yıl hedefimde iyi bir sene olur inşallah. Herkese sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum. Özellikle öğrencilere, üniversite okuyanlara. Ben okuyamadım. Bütün gençleri çok seviyorum. Samimi söylüyorum, gözümde oluyor. Onlar mutlu olsun. Ben daha bundan sonra kızım mutlu olsun. İnşallah çok iyi olur.
Peki var mı yeni yıl hayalleriniz, hedefleriniz?
Hayal yani herkesin olduğu gibi sağlık, huzur, çocuklarımın geleceği iyi olsun. Onların adına bütün dileklerim, umutlarım.
Benim hedeflerim ilk önce okulumu bitirip mezun